Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere muhallebili incir tatlısı tarifi vereceğim. Malzemeleri görüyorsunuz. İsterseniz hemen tarifimize geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane yumurtamız var. Yumurtamızı boş kabımızın içerisine alıyoruz. Evet, 2 adet yumurtamızı boş kabımıza kırdıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi bir su bardağı kadar da toz şekerim var. Onu da ekliyorum hemen. Ve bunu kabarana kadar çırpmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzelce çırptık. Üzerine şöyle bir çay bardağı kadar yoğurdumuzu ekliyoruz. Biraz zeytinyağı ekliyoruz arkadaşlar. Ve biraz da sıvı yağ. Tekrar çırpmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce karıştırdık. Şöyle göstereyim hemen. Taze incirlerimiz var. Bunları küçük küçük doğrayacağım. İsterseniz robottan da çekebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, ama ben böyle doğramayı tercih ediyorum arkadaşlar. Biraz ağza gelsin istiyorum ondan dolayı. Bu şekilde küçük küçük doğruyorum hepsini. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, incirlerimizi küçük küçük doğradık. Şimdi incirlerimizi karışımımızın içerisine dökeceğiz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Gerçekten bu tatlı çok güzel oluyor arkadaşlar. İncir ayrıca bir lezzet katıyor. Biliyorsunuz şimdi de tam mevsimi zaten incirlerin. Denemek isteyenlere böyle bir tarif olsun istedim, benden bir fikir olsun istedim arkadaşlar. Daha sonra hemen şöyle unumuzu dökmeye başlıyoruz. Unumuzu göz kararı koyuyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 1 su bardağı ya da 1,5 su bardağı olacak kadar kıvamına bakarak ekliyoruz unumuzu. Daha sonra arkadaşlar şöyle vanilyamız var. Vanilyamızı da dökelim içine. 2 adet kabartma tozumuz var. Onları da ekliyoruz.
Ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce çırptık. Şöyle göstereyim hemen. İncirleri içerisinde gerçekten muhteşem görünüyor. Hemen borcamımızın içerisine döküyoruz. Daha önceden yağlamış olduğumuz borcamımızın içerisine karışımımızı alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, borcamımızı aldık, karışımımızı. Şimdi fırına atacağım 180 derecede. Yaklaşık 20 dakika boyunca pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimizi fırına attık. Kekimiz pişerken biz de hemen şerbetine geçiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi tenceremizin içerisinde 1,5 su bardağı kadar sütümüz var. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da toz şekerimi ekliyorum. Ve de arkadaşlar dolu dolu bir yemek kaşığı olacak kadar da Nescafe ekliyorum. Nescafe'mi de hemen üzerine ekliyorum ve çırpmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu kekimizin şerbeti olacak arkadaşlar. Kekimiz piştikten sonra soğuk haliyle kekimizin üzerine dökeceğiz. Kekimizin şerbeti de hazır. Gördüğünüz gibi güzelce çırptık arkadaşlar. Şerbetimiz de hazır. Şimdi biz muhallebisine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, tatlımızın şerbetini yaptık. Şimdi de muhallebisine geçiyoruz. Tenceremizin içerisinde 1 litre kadar sütümüz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bir tane yumurta sarısı var. Yumurta sarımızı sütümüzün içerisine döküyoruz. Daha sonra arkadaşlar yarım su bardağı olacak kadar toz şekerimiz var. Onu da ekliyoruz. 5 yemek kaşığı unumu ekliyorum. Dolu dolu 5 yemek kaşığı arkadaşlar. Evet, unumu da ekledikten sonra şöyle bir paket vanilyam var. Onu da ekleyeceğim. Ve son olarak da arkadaşlar bir yemek kaşığı olacak kadar tereyağım var. Tereyağımı da hemen üzerine ekliyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Kaynayıncaya kadar bu şekilde hiç durmadan karıştıracağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine daha önceden hazırlamış olduğumuz Nescafeli karışımımız vardı arkadaşlar. Sütle hazırlamıştık bu karışımı. Soğuk haliyle, soğuk bir şekilde karışımımızın üzerine döküyoruz arkadaşlar. Kekimiz sıcak olacak, şerbetimiz soğuk olacak. Evet, gördüğünüz gibi güzelce şerbetini çekti. Şimdi de muhallebisini dökeceğiz. Arkadaşlar şerbetimizi döktük. 10 dakika boyunca dinlendi. Şimdi de hazırlamış olduğumuz muhallebimiz vardı. Hemen onu da üzerine dökmeye başlıyoruz. Şöyle bol bir şekilde muhallebimizi de üzerine döktük. Üzerini düzeltiyoruz arkadaşlar. Ve de dolapta arkadaşlar şöyle 2 saat 3 saat boyunca dinlenmeye bırakacağız. Evet. Üzerine de Hindistan cevizi döküyoruz. Gerçekten çok harika bir tatlı oluyor. Gördüğünüz gibi hem çok basit yapımı, lezzeti gerçekten çok harika. Şimdi tatlımızı dolaba kaldıracağım arkadaşlar. 3 saat boyunca dolapta dinlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, tatlımız dolapta 3 saat boyunca bekledi. Ve üzerine süsleme yaptım kuru incirlerle. İçinde de biliyorsunuz taze incir var arkadaşlar. İncir tatlımızın son hali bu şekilde. Şöyle yakından görelim. Üzerine kuru incir ve bademle süsleme yaptım arkadaşlar. Oldukça da besleyici oldu. Deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.